Yıllar sonra yolum büyük dedemin köyü, bugünün yaşanası beldesi Kozluca'ya düştüğünde, sabahın sessizliğiyle niye sorusu beynimde çınlıyordu. Niye? Ben gelmedim kavga için. Benim işim sevi işi. Dostun evi gönüllerdir. Gönüller yapmaya geldim. Gün henüz doğdu. Ama eller çalışmaya çoktan başlamış. Ekmek arabası bırakıp gitti bile ekmekleri. Sütler sağılmış, ağır ağır geliyor pazar arabalarında. Dile kolay. Günde 12 ton süt veriyor Kozluca'nın inekleri. Kozlucalılar sağıp Türkiye'ye iletsinler diye. Ve artık dedemin köyü 1968'den beri belediyelik olmuş. Üstelik Kozluca'da doğup gidenlerden doğdukları yere dönüp gelenler olmuş.
Doğduğumuz yerde doymak istiyoruz dedik ve başladık çalışmaya.
Belediye, çiftçi ve müteahhiti buluşturup toplulaştırmanın önünü açmış. Sağlık ocağında muayene olan hastaların ilaca kolay ulaşmalarını sağlamaktan başlamışlar hizmete. Ve Kozluca'ya eczane açılmasını sağlamışlar. Yıllardır bitmeyen camiyi bitirmişler. Ve artık Kozluca'nın bir itfaiye aracı da var. Parkları, asfaltlı yolları, kanalizasyonları olduğu gibi.
Doğduğumuz yerde doymak yetmez. Kentlerde köylü gibi değil, köyümüzde kentli gibi yaşamalıyız.
İlk okul 1930'larda kurulmuş Kozluca'ya. Kozlucalı'nın öz gayretiyle. Bu benim dedemin eğitim gördüğü ilkokul. Şimdi hemen arkasında Kozluca İlköğretim Okulu var. Bahçesinde çocukların spor yapabildiği, bir sınıfında bilgisayar öğrenebildikleri güzel çocuklarla dolu bir okul. Eski okulun hemen yanında mütevazı bir kütüphaneleri var artık. Belediyenin girişimleriyle Özveren ailesi Kozluca'ya bir kütüphane de kazandırmış. Yine o güzel çocuklarına armağanı Kozluca'nın bu futbol sahası. Ve bugün anaokulunun çocuklarını oynattığımız bahçesinde belediyenin kullanım hakkını çocuk esirgeme kurumuna devrettiği kimsesiz çocuklara yuva oldu bu bina. Hiçbiri kimsesiz olmayacak artık. Onlar Kozluca'nın çocuklarıdır yarınlarda. Bu kasabada her gün çöpler toplanıyor. Kozlucalı kasabasında kentlinin kıskanacağı kadar modern, kentlinin özlediği kadar doğayla iç içe yaşıyor. Elleri bana benziyordu. Bakışları, gözleri, hepsi bendi. Ben hepsiydim aslında. Koşulsuz sevdiler, koşulsuzdu samimiyetleri. Niye sorusunun cevabı açıktı. Kendimi bulmak için Kozluca'ya, bize vardım. Bizi bulmak, öze varmak demekti. Özüm, Kozluca.
Kozlucalı başarmanın sırrını çözdü. Beraber olmak. Kozluca'da yaşayan Kozlucalılar, Kozluca dışında yaşayan Kozlucalılar, yurt dışında yaşayan Kozlucalılar ve tüm Kozluca'yı sevenlerle birlik oldu, başardı. Yarın da başaracak.